I'm 10 feet tall.
Merhaba arkadaşlar, ben Hunt The Game kanalından Batuhan.
Ben de Hasan.
Evet, bugün değişik bir oyun oynayacağız. <laughs>
<laughs>
RigorZ oynuyoruz, RigorZ. Bakın.
Para yok <laughs> amına.
Evet, para yok. Aslında satın alacağız şeyi de, DayZ'yi de.
İndirim bekliyoruz.
Evet, indirim bekliyoruz. Biz bu oyunu önceden oynamıştık. Bak, bu benim en çok oynadığım hesap. Yetenek ağacı dop dolu gördünüz. Çok da dolu olmasa da dolu yani. İşte bunu belki oyunu biliyorsunuzdur. Rehber olarak yapmayacağım.
<laughs> Batuhan abi rehber olarak yapmayacağım.
<laughs> Öyle.
Ne haliniz varsa görün. Amına koduklar.
Şimdi bu global kasanın orada olduğu için bununla gireceğim. Bunun da işte skill'leri az.
Ben elime bir tane tabanca aldım çıktım amına koyayım. Camp Splinter diye bir yerdeyim, burada silah arayacağım şimdi. Oha, orada tüfek var ya.
Gördüğünüz çantamız dop dolu. Hasan şu çanta bug'ı gitmiş midir lan? Alta bölme açıyorduk ya.
Ha. Sanmıyorum.
Bir sürü silah var.
Onu bence daha fark etmemiştir gerizekalılar.
Böyle baltam varmış, alayım da öyle gideyim. Diğerlerini zırh. O bir sürü de zırhım var.
Zua zua zua. Bende de var la bir sürü zırh. Bir de bizim ekstradan yılbaşı çekilişi mi ne olmuştu? Neydi la o?
Ha.
He, oyunun bilmem kaçıncı yılına özel çekiliş olmuştu. Bir boklar olmuştu. Bizim oradan bize KC hediye ettiler. Onlarımız da var.
Evet.
Ekstradan
Göstereyim onları da. Göstereyim. Aha. 1000 GC.
bir tona gireceğim.
Parayla alınıyor.
Tamam, bir tona gir.
Nereye gideyim?
Bir ton. O değil de şu arabanın üstünde beyzbol sopası var, alamıyorum amına koyayım. Bunu da bir değiştirsinler, düzeltsinler ya.
Hasan ben kasanın oradayım.
Tamam. Ben şu beyzbol sopasını alsam amına koyayım.
Canlı. Benim bir baltam var sadece. Sadece balta aldım.
Bende iki tane silah var da biri M16, biri tabanca.
Arkadaşlar kasadaki silahları kullanmıyoruz. Bunun sebebi böyle mesela büyük savaşlara girdiğimizde hepsini alacağız böyle hayvan gibi çıkacağız, herkes tarayacağız.
<laughs> Ya amına koyayım, şu an çok çaresizim.
Aç mısın?
Hayır. Şu beyzbol sopasını alamıyorum. Şimdi zombinin orada da bir sürü item var. Zombiyi öldürsem milyar yer buraya dolaşacak silahla sıksam. Beyzbol sopasını alamadığım için sikiş sokuş neyse, yapacak başka bir şey yok.
<laughs>
Tak kafa. Amına koyayım, ne oluyor lan? Böyle şunun kafasına şöyle tak sıkarlar. Tamam. İyi, biri gelmedi. Gelecek ama şimdi.
Hadi bakalım, bizimki de bir yüklenmedi be.
Hı! Hı!
Çok susadım ya, daha 4 saat var.
Ananı avradını sikim, o nasıl sesli orospu çocuğu. Diye ses çıkartıyor orospu çocuğu. Gelme! Gelme ananın amına korum. Oğlum bu silah çok güzelmiş, çok seksi ses çıkıyor. Ananı sikeyim. Yanlışlıkla sıktım. Oo, beyzbol sopası ve tabanca. Çok güzel. İyi de Batuhan yine güzel item diziyoruz ha.
Ay, oğlum iteme ihtiyaç yok ki artık. Bizim her tarafımız item oldu. Sadece giriyoruz, XP kasıyoruz yani, o kadar. Geceleri hiç kimse olmuyor. Giriyoruz, XP kasıyoruz bu oyuna. <laughs>
Aynen, gece 3'te giriyoruz ama yaz saati olduğu için şimdi millet giriyordur. Amına koyayım. Ananı amına koyayım senin orospu çocuğu. Orospu çocuğu. 3 tane zombi aynı yerde, ananızı sikerim. Batuhan var ya.
Ne oldu?
Götüm tutuştu yani. Bir kapıdan çıktım, bir döndüm. 2-4 tane zombiyi yere serdim. 20 mermim vardı, 7 mermiye düştü amına koyayım. Huh!
Ha başladım. Ananı satayım.
Amına koyayım yeter, çatıya çıkacağım, çatıdan vuracağım milleti.
Hasan benim adam yürümüyor la.
Ananı sikeyim. Nasıl yürümüyor la?
Ha tamam düzeldi. Bug'a girmiş. Şimdi.
Amına koyduğumun zombisine bak la, merdivenden de çıkıyor.
Hasan ben Castle Pine'dayım la.
Castle Pine'dasın bakayım. Castle Pine nere la?
Da vardı yani, hep gidiyorduk bankaya.
Uy, Camp Splinter'a geleceğim.
Ora nere la?
Jump Splinter.
Ne? Aa gördüm. Oo. Taybes'in şeyin. Hasan dur lan.
Uzak.
Benim oradaki çarım vardı, onunla gideyim.
Tamam onunla gir.
Bizi hatırladım şimdi, orada oynamıştık neyse. Neyse arkadaşlar, videoyu biraz saracaksınız. Kusura bakmayın yani. Buluşsak daha uzun sürer. <laughs> Hadi Hasan.
O değil de burada full zombi dolu, anasını amına koyayım.
Hasan benim orada full donanımız şeyim var, karakterim.
Vice iyiymiş, tamam. Benimki de donanımlı sayılır şu an.
Bir ton değil mi?
Bir ton aynen.
İmhotep'te 19 kişi var gerçi.
Ne bileyim oğlum, en az bir tondu benim gireceğim zaman.
Neyse boşver. Biz zoru severiz. Silahımız var. <laughs> Birisi çıkarsa öldürelim Hasan. Benim zırhım falan da var.
Bende zırh yok da kas var, bir de bolca silah var.
Tamam bende bir tane daha vardı herhalde. Bende bir tane M4 vardı herhalde. Yok MP5 mi ne vardı? Daha hızlı yükleniyor şimdi. Evet.
Gelsene la orospu çocuğu.
Bu oyun yani bence güzel.
Ya bak.
İyi geliştirdiler. Tavsiye ediyorum.
İlk zamanlar çok rezildi oyun. Sonradan güzelleşti ama.
Evet. Ama tabi DayZ daha güzel.
Herhalde amına koyayım. Biri 60 dolar, biri beleş.
Hasan.
Ha.
Dur la. Neredesin?
Ananı amına koyayım orospu çocuğu. Orospu çocuğu arkamdan gelmiş. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Grup davet ettim, kabul et.
Yani grupta evet adamın biri beni öldürdü Batuhan.
Yemin et. Nerede la gidip onu öldüreyim?
Bokatella nickini sekeyim orospu. Ananı avradını sikeyim.
Hasan nerede la gidip öldüreyim şerefsizi.
Çadırların birinde hiç girme. O çıkınca öldür. Bir sürü item yapar şimdi orospu çocuğu.
O oğlum ben campsite'da değilim ki. Hill Range'deyim.
Tamam neyse ben diğer çarla gelirim, o da oradadır.
İyi ben burada takılıyorum o zaman.
Tamam takıl item ara.
Tamam.
Amına koyayım ya.
Vallahi burada.
Yedek çar da rezil amına koyayım.
Oğlum bu oyunda da DayZ gibi olsa böyle el kaldırma olsa falan.
Fazla kasmamışım.
Bir de adam öldürünce bir şey vermeseler millet öldürmez. Değil mi?
Oğlum zaten şeyde bitondayız değil mi?
Hı hı.
Oha bitonda 29 kişi var. Ananı avradını sikeyim.
Evet bak.
İmhotep'te 16 kişi var ya. Çıkıp ona mı gitsek?
Yok ya.
Neyse geliyorum amına koyayım. Ben bir geliyorum bir dakika.
Hadi bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi zombi öldürme stilini göreceksiniz. Şöyle yakın dövüş silahıyla kafasına geçiriyorum. Allah ben bunda iki vuruşta geçiriyorum çünkü yeteneklerim açık. Sizinki 3 vuruş olur. İşte bir de vücuduna vurursanız öldüremezsiniz yani, o işi unutun. Direkt kafa. Bir de kafaya nişan almayın direkt. Böyle direkt kafasının üzerine biraz. Yoksa olmaz. Gel la zombi. Ana hayvan eklemişler ya la. Hayvan la. Yoktu. Ana nasıl kaçıyor? Vay yavrum. <laughs> Oyun şeyi ya, fizik motor çok iyi. Hadi. Ücretsiz oyun sonuçta. Şimdi o ne bulduk böyle? Tabanca bulduk. Bakalım nasıl bir şeymiş. Inventory. Inventory güzel. Ama kullanmam, ses çıkartıyor.
Gel pis zombi. Geber. Hasan. Hasan.
Geldim. Ha.
Hayvan eklemişler.
Ha geyik o da ölmüyor amına koyayım. Bir şarjörüne sıktıydım ölmedi gitti. İlk çıktığı zaman.
Bir de vurunca kaçıyor.
Ha vurunca kaçıyor. Bir de havada uçuyor, evin içine falan gidiyor.
Aynen. Acaba öldürünce ne çıkıyor?
Hani çıkacak bir bok çıkmıyordur.
Ana Hasan'la FNPS buldum.
He o çok güzel. Ben de bulduydum da bir sürü silah iple beni öldürdü işte amına oğlu.
Hasan arabada var la. Çalışıyormuş gibi durunuyor da. Oku boş ver, ne yapacağım. Hasan bende büyük boy çanta var şu an.
Helalsin.
Şeyde bulmuştuk ya, hatırlıyor musun, askeri üstte.
Ananı sikeyim. Doğduğum yerde biri ölmüş, yanımdaki kazma doğdu. Oyuna bak.
Doğan'ı öldür la.
Batuhan ben neredeyim sana söylüyorum. Siktir ben Ananı sikeyim ben Rocky Ford'dayım, biri de bana sıktı şimdi sıçtım öleceğim gebereceğim amına koyayım amına sikeyim.
Rocky Fort'ta yaşanır mı la? Ben Hill Ranch'tayım.
Siktir.
Buraya doğru gel. Eşya vereyim.
Burada biri var Batuhan.
Sana sıktı mı?
Ha, sıktı da canım falan gitmedi, vuramadı gerizekalı. Ben de topukluyorum.
Hill Ranch'a doğru kaç. Eşya vereyim.
Kaçıyor. Az siktir orospu çocuğu sıkıyor, az sıkıyor. Amın oğlu. Gerizekalı vuramadı ama. Ben de deli gibi topukluyorum şu an.
İçeriye buldum. Bak hayvan ola hayvana bak. Asfalt kemeri.
<laughs>
Toprağı kemeri.
Ananı avradını sikeyim. Bir anda
Ne oldu? <laughs>
iple vuramadı la, o kadar taradı gerizekalı.
Yeni yama ile sorunlarınızı lütfen destek RigorZ'ye bildirelim. Geyik havada uçuyor.
Oyunu değiştirin amına koyayım.
Ne?
Oyunu fullden değiştirin.
Aynen.
DayZ'nin beleşini yapacağız.
Aynen aynen. Bu DayZ çıkmadan önce çıkmıştı değil mi bu oyun?
Hildanç'ta mıydın sen? Ha. Batuhan amına koyayım. Ananı sikeyim öldürdü ya, bu ne?
Hasan MP5'i alıp geleyim mi oraya?
Gelme gelme orospu çocuğu.
Ha kazma buldum.
Sniper mı lan? Ne var? Çat diye indir.
Ha sniper öldü. Rockford'da da çok şey ya.
Hasan kazma aldım. Senin için.
Dur ben en kötü çarla geliyorum. 11 o deneyim 11 amına koyayım.
Gel gel kasarsın işte, ne güzel.
Oğlum o değil de millet full bitona giriyor. Oha! Esilos'ta 60 kişi var. Server dolacak.
İmhotep'te? İmhotep'te kaç kişi var la?
Bakamadım, direkt girdim.
Kesti pay, gelin kapışak yazayım mı? <laughs> Oğlum bir sürü geyik var la. Köpek falan da eklesinler.
Havada uçacaksa hiç eklemesinler.
Aynen ha. Yakalayamayınca insan daha çok sinir bozuluyor.
Amına koyayım ölmedi ipne. Bir şarjör sıktım.
Hasan bir sniper bulmuştuk, hatırlıyor musun?
He benim kasada duruyor.
Güzel. Ona mermi bulalım.
GC ile alırım mermi biter.
İyi bakalım. Oğlum nano sivit alalım la, o parayı kıyalım. Bir kullanımlık olmasa ben alırdım ha. Zırh falan. Flare şarjörü. Bir bok yok. Rocky Fort'a gidip çatışayım mı?
Gitti be beni siksinler.
Burada bir şey kalmadı. City'ye gidek mi Hasan?
Ben geleyim de iki kişi gidelim.
City'ye mi?
City doludur. Raki'ye gideriz de
Kafamıza vermesinler.
City'de ebemizin amını tersten görürüz.
Oo.
Bizim kasadaki teçhizatı City'dekiler yanında taşıyor amına koyayım.
O zaman ben Hill Ranch'ta bekliyorum. XP kasayım biraz. Bak bütün zombileri de öldürdüm ha. Girdi mi seninki?
Doldu da şeyi girer şimdi.
Ay eşyalar ne zaman spawn oluyor?
Ne bileyim. Onun da süresini öğrenmek lazım. Çabuk spawn oluyor ama lan. Aa Batuhan ben neredeyim söylüyorum.
Dur. Grup daveti yolladım.
Oha! Ben ta Fastale'nin oradayım.
Kötü çar ya. Oo.
İpne beni Fastale'ye attı la.
O zaman Mountain Crest'e doğru gel, orada buluşalım.
Tamam Fastel'e bakıyorum da Fastel de boş.
Grup davetini kabul ettin mi?
Bakayım gel, dur gelmiş tamam kabul et. Kabul et diyorum kabul edemiyorum.
Kabul katıldı diyor, tamam.
Ama bende çıkmadı o şey.
La yakın olunca görebiliyoruz birbirimizi.
Yok hani yanda grup şey çıkıyordu ya o çıkmadı.
Biliyorum çıkmıyor bazen. Hasan.
Mountain Crest'e mi gidiyoruz?
Evet, Mountain Crest'te buluşalım. Sen oraya giderken böyle yerde kazma mazma bir şeyler ara.
Tamam. Siktir adam var la burada.
Saklan.
Gerizekalı yeni spawnlanmış. Yere hemen yattım.
Öldür o zaman.
Elimde hiçbir bok yok. Nasıl öldüreyim?
Onun var mı?
Onun da yok.
O zaman bir bok olmaz. Grup olak da yanıma getir öldüreyim.
Şimdi yürüdü. Gidiyor Batuhan. Mountain Crest'e doğru geliyor herhalde. Elinde de hiçbir şey yok.
Tamam ben onu öldürürüm. Bir şey galiba çam keseceğim. Mountain Crest'e doğru yürü, bir şeyler topla bu arada.
O adamın uzaklaşması lazım ama benim zor o varken. Bilmiyorum elinde ne bok olduğunu.
Kazma mazma al, sataşla saldır. Benim bir kere sadece kazma vardı elimde. Adam full teçhizattı. Koşarak gittim üzerine, ne olduğunu şaşırdı, öldürdüm.
Oğlum iyi güzel diyorsun da adamın elinde ne bok olduğunu biliyorum. Şimdi benim gideceğim yere gidiyor. Ben de onun kıçından gideceğim artık.
İyi git. Silah milah bulunca da direkt sık kafasına.
Zaten öyle.
Onunla ben karşılaşırsam silah yoksa baltayla keserim. Mountain Crest'te buluşalım.
Nereye gitmiş bu ibne? Adam kayboldu la. Bakıyorum da adam kayıp.
Belki şeye falan gitmiştir. Delta Peak Station falan böyle.
Zaten oraya gitti de. İbneyi göremiyorum. Ben de vallahi giriyorum artık Delta Peak Ranger Station'a doğru. O değil de bura zombi kaynıyor.
Tamam gir.
Batuhan burada iyi XP kasabilirsin.
Oğlum
Sen bence Delta Peak'e doğru gel.
tamam. Mountain Crest'in içinden geçmek zorundayım.
Geç orada da item topla, dikkat et adam alabilir.
Dur la, silahla geziyorum zaten, korksunlar. Bir de ağır çöl zırhı falan var üzerimde. Çöl mü?
İyi tamam.
Orman zırhı. Dur la, polis arabaları falan var. Beyzbol sopası var, alayım mı sana? Ha, kazma var sana geç.
Tamam o zaman.
İbni adam kayboldu.
Hasan orman zırhı buldum.
Tamam. Süper.
Alayım dur sana. Dur bir de su buldum. Tamamdır. O kara maskeymiş. Boş ver. Bir an.
Oğlum zombiler bize saldıracağına gitsin geyiğe saldırsın la bu ne?
Harbiden ha, onu ayarlasınlar. Enerji içeceği.
Allah sürüne sürüne gidiyorum. Hiç riske atmam. Elimde hiçbir bok yok. Amına kodumunun geyiği buga girmiş zaten.
Ben Mountain Crest'e gidiyorum önce. Oradan geçerim Delta'ya.
Siktir zombi kalktı Batuhan'a ya. Ah siktir beni gördü.
Kaç kaç.
Sıçtım. Sıçtım.
Da belli bir noktadan sonra yürüyemiyorlar. Kaç sene işte.
Vallahi çok dehşet topukluyorum da.
Kuantum tımarhaneden çık. İt.
Tamam peşimi bıraktı da koşunca.
Evet biz belli bir mesafeden sonra.
O değil de senin burayı temizlemen lazım. Ben imkansız giremem buraya.
Da yer sürüne sürüne git falan, kazma bul sen temizle. Campsite'larda olan diyor. Ama ben campsite'da değilim. Mountain Crest'i bir an campsite olarak düşündüm. Seni öldüren şerefsiz.
Yok o değil.
Aha adam zombiye dönüştü Hasan.
Oğlum aşı kolay bulunuyor. Bir de geri zekalı nasıl zombiye şey yaptıysa %1'lik şeyi var.
Bende var bir tane. Belki sıfırdır lan. <laughs> %1'den ilerlemiyor lan. Bir iki kere daha yumruk yiyince ilerliyor. Hasan ben Mountain Crest'e çok yaklaşmış bulunuyorum.
Tamam ben de şu Delta Peak Ranger Station'ı bir geçebilsem. Bir yerde yatıyormuş da amına kodumun zombisi. Görmedim. Sürüne sürüne gidiyordum. Kalktı sonra topukladım.
DayZ oynayak ya.
Aynen.
Satın alalım diye. Keşke bunda da mikrofonla konuşma olsa ya. Güzel olur.
Öyle o zaman millet konuşurdu, bok çıkardı ya. Türk değil mi amına koyayım?
DayZ. Ha. <laughs> Ama biz bir de DayZ'de İngilizce konuşmak zorundayız değil mi?
Konuşuruz lan olacak.
Bak. Şu sağ klikle nişan alıyorsun ya. İmleç yok olsun la, o ne öyle. Sana silah atayım. FNPS'yi atarım sana. Birisi çıkarsa tararız. Bende de MP5 var. Mountain Crest şey. Birisi uğramamış gibi görünüyor. Her tarafta zombi var. Giriyor. Mountain Crest.
Ben de sürüne sürüne içeri girmeye az kaldı vallahi. Görmezse orospu çocuğunu diye gireceğim içeriye.
Oğlum zombiler sıkıntı değil de.
Sürünerek gidiyorum da orospu çocukları görebilir ha.
Görsün şerefsizler.
Görürlerse sikerim ama içeri doğru giriyorum.
Tamam. Oğlum kaç la, sen onlardan hızlı koşuyorsun. Topuklarsın. Markete bir bakayım lan. Markette güzel şeyler çıkabiliyor.
Gireceğim kapıya zombi yanaştı ya.
Gider gider biraz bekle.
Sikeceğim ha. Sen la kapat.
Hasan markete girdim. Ana bal kabağı maskesi var.
O çok belli ediyor kendini ya. At onu alma.
Neyse orman yani. Oo. Versek SR2 buldum.
Süper.
Hindistan cevizi suyu.
Ananı sikeyim, senin çıkardığın sesin amına koyayım. Of, kapıdan giremiyorum şu orospu çocuğu zombi yüzünden.
Hasan M16 buldum. El bombası varmış la bende. M16'yı aldım. Kazma, cips. Çantam dolu üzgünüm. M16'yı aldım.
Tamam, içeriye şu an bir tane binanın içine gireceğim Batuhan. Biraz zor ama yerde zombi yatıyor, o kalkarsa sıçarım.
Kalkar büyük bir ihtimalle.
Bu zombileri de tam yerine yani spamlıyorlar.
Ana birisi barikat kurmuş. Aa Hasan gördüm seni.
Yok giremem ben buradan, zor.
<laughs> Yaklaştım ya.
Aa Dark Knight.
Dur bak şimdi bir tane.
Lan Batuhan.
Ha. Gördüm gördüm. Ula
Konuşsana la.
nasıl konuş? Hasan? Sesim mi gitti la? Ne oldu Hasan? Arkadaşlar bagajlara bak. Hasan beni şu an duyamıyor. Bir şey oldu herhalde. Ya. Bana bak.
Batu sesin gelmiyor la.
La nasıl gelmiyor?
Tamam. Oo.
10 feet tall.